Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu yeniden saygıyla selamlıyorum. Bir önceki konuşmamda dedim ki Cumhuriyet tarihinin en kötü yönetilen ekonomi yönetimiyle karşı karşıyayız. Oradan sesler geldi neden falan diye. Şimdi konuşmamı değiştirdim, başka bir şey konuşacaktım. Belki tam anlaşılmadıysa neden en kötü ekonomi biraz daha anlatayım istiyorum. Dolar her gün yükseliyor malum, onu herkes biliyor. Yükseliyor da ne oluyor yani, değil mi? Ne oluyor? Onu hemen söyleyelim. Enerji ithal, gübre, yem ithal, teknoloji ithal, mercimek ithal, buğday ithal. İthal de ithal. İhracat yapmak için bile ithalat gerekiyor. Dolayısıyla artık Türkiye işte böyle bir ülke oldu. Ekonomiye gelince dolayısıyla ekonomi doyurmayan bir ekonomi artık. Türkiye'de ciddi bir gıda ve aslında artık açlık sorunu var. Üreticileri teröristlikle suçlamaya kadar varan anlaşılamaz milletten bir kopuş, bunun sonucu olarak işlemeyen bir demokrasi ve doyurmayan bir ekonomi, işte bununla mücadele eden vatandaş. Gelişmekte olan ülkeler arasında 2011-2020 yılları içinde sefaletin en çok arttığı ülkeyiz mesela. Hani neden diyorsunuz ya, 34 milyon 119 bin 250 kişi bankalara borçlu. Kişi başı borç 25.600 lira, asgari ücret 2825 lira. 383 dolarmış asgari ücret, şimdi 303 dolara inmiş, daha yıl bitmedi, yıl bitmeden %25 asgari ücretli yine gelirinden kaybetmiş. Giyim, konut, ulaşımı eklediğiniz zaman ve sağlığı, yoksulluk sınırı 9.931 lira. Tekrar ediyorum, asgari ücret 2825 lira. Türkiye gelirinden daha fazla harcamak zorunda kalan 44 milyon vatandaşı besliyor ve 3 milyon 644 bini borcunu ödeyemediği için yasal takipte bunların. 4 kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli ve yeterli beslenmesi için harcaması gereken para, yani açlık sınırı 3049 lira. 16 milyon vatandaşımız her öğle bir simit parası bile kazanamıyor ve evlerin yarısına kırmızı et girmiyor. Ve 3,75 milyon hanedeki toplam 10 milyon insan da beyaz et alamıyor. Şimdi enflasyon neredeyse %20 ama maaşlar, emekli aylıkları, burslar, yardımlar falan hiç bu rakamlarda değil. Kiralar %34,6 artmış, satılık evler %38,9 artmış, yurtlar 2002'den beri %10 artmış öğrenci sayısı ama yurtlar yerinde sayıyor, öğrenciler sokakta kalıyor. Geniş tanımlı işsizlik %23,5'un üzerinde, 8,5 milyona yakın işsiz vatandaş var. Mazot 4 yılda %74 artmış. Yani 100 lira ödeyen şimdi 174 ödemek zorunda. Süt yemi ve saman 4 yılda %230 artmış. Yani 100 lira ödeyen şimdi 330 lira ödemek zorunda. Üre gübresi 4 yılda %310 artmış. Yani 100 lira ödeyen şimdi 410 lira ödemek zorunda. Ve 619 bin üzerinde borcunu ödeyemeyen çiftçimiz var. Yani her 4 çiftçiden bir tanesi borcunu ödeyemiyor değerli arkadaşlar. Ve 2003'te 2,5 milyar lira olan çiftçinin borcu 2021'de 180 milyar liraya yükselmiş. Bakın 2,5 milyardan 180 milyara yükselmiş.
2002'de çiftçi kazancının %7'si borç ödemeye gidiyormuş. 2020'de %43'ü borç ödemeye gidiyor. Ve tarım kredi kooperatiflerine borcu olan çiftçi borcu nasıl ödeyecek? Gözünüzü seveyim. Açın kulaklarınızı, gözlerinizi ve bakın haline çiftçinin. Yanına gidemiyorsunuz ama bari benim söylediklerimi dikkate alın. Çiftçi kayıt sistemine kayıtlı çiftçi 2002'de 2 milyon 588 bin, 2020'de 1 milyon 803 bine düşmüş. Yani sistemden 800 bin çiftçi ayrılmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Artık bırakıyor, bu işi yapamıyor demek. SGK'ya kayıtlı çiftçiler 2008'den beri yarı yarıya azalmış, 1 milyon 127 binden 547 bine düşmüş. Ve çiftçi sayısı düşünce ne oldu biliyor musunuz? Ekili araziler azaldı. Ve tarımın hafızası var, bu bitiyor. Çok üzülüyorum. 4.2 milyon hektar ekili arazimiz artık işlenmiyor. Yani Türkiye üretemiyor. Nasıl üretsin? Şimdi elma hasat zamanı bizim Isparta'da. Eğirdir ve Gelendost çiftçilerimizi buradan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İlacın geçen sene tonu 5-6 bin lira, bu sene %60 artmış, 8-10 bine de çıkmış ve bir kilo elmayı 1.9'a üretiyor elmacı. Şimdi satış 2-2.20 lira güya ama 1,5 ile 1.8 arasında bulabilse satacak. Geçen sene satamadı, depolarda şurada sokağa atmak zorunda kaldı. Ve Gelendost ve Eğirdir'de 15 sene önce, bakın 15 sene önce 0.50'ye üretip 1,5'a satıyordu elma üreticisi ve şimdi aynı paraya satıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani o zaman 3 katına satıyordu. Şimdi aynı paraya satıyor. Ya bu da 15 yılda elma üreticisini 30 kat fakirleştirmişsiniz demek. 2019'da 114 bin, 2020'de 99.588 esnafımız kepenk kapattı. Yani her gün 300 esnaf kapattı.
Buyurunuz.
Çeyrek altın alınıyordu. Bugün 2 çeyrek altın alınıyor. 13 milyon emeklinin 9 milyonu yoksulluk sınırının altında. Zamlar peş peşe geliyor. Ürettiğini satamıyor ki sanayici ve aslında onunla uğraşan kesim de çok zor durumda. Son 5 yılda neredeyse iş imkanı, istihdam hiç yaratılamamış. Şimdi aş yok, iş yok, huzur yoksa geleceğe dair umut da olmuyor. Umut yoksa ne oluyor, ne oluyor biliyor musunuz? Bu düzen böyle sürmez. Yoksulluğun da, umutsuzluğun da, boşa giden yılların da, hırsızlığın da, kayırmacılığın da bütün bunların hesabını soracağız. Taş mı yiyecek çiftçi demiştim ben bu kürsüde. Evet, taş yemiyor ama o taşı saklıyor çiftçi. Sandığa saklıyor o taşı. Bakın artık durum Fuzuli'nin dediği yere dayanmış. Söylesem tesiri yok, sussam gönlüm razı değil. O yüzden ben ve biz söylemeye devam edeceğiz. Umut hiç bitmeyen bahar mevsimi, içine kar da yağar, fırtına da var. Ve ama sonunda çiçekler mutlaka.